Erdoğan Süzer, işte asgari ücret masasındaki rakamlar, sesli köşe yazısı. Erdoğan Süzer'in 30 Kasım 2022 tarihli köşe yazısı. Başlık, İşte asgari ücret masasındaki rakamlar. Asgari ücrette maraton başlıyor. Türk-İş Başkanı Ergün Atalay ile Türkiye İşveren Sendikaları Konfederasyonu, TİSK, Başkanı Özgür Burak Akkol, Çalışma Bakanı Vedat Bilgin'in davetiyle yarın, perşembe, bir araya geliyor. 2023 asgari ücretini belirlemek için pazarlık masasına oturacak Türk-İş Başkanı Ergün Atalay ile Türkiye İşveren Sendikaları Konfederasyonu, TİSK Başkanı Özgür Burak Akkol, Çalışma Bakanı Vedat Bilgin'in davetiyle yarın, perşembe, bir araya geliyor. Yılın ilk buluşmasında işçi ve işveren temsilcileri birbirlerinin nabzını yoklayacak. Aralık ayının başından itibaren de resmi komisyon toplantıları başlayacak. Sözcünün taraflardan aldığı ilk bilgiler, pazarlığın 7, 500, 8, 000 Türk Lirası bandında yürüyeceğini gösteriyor. Tarafların barajı 8 binası Türk Lirası. Komisyonda işçiyi temsil edecek olan Türk İş, Perşembe günü saat 14.00'daki buluşmadan hemen önce yönetim kurulunu toplayıp izlenecek yolu belirleyecek. Türk İş'in yarınki toplantıda da resmi komisyon toplantılarında da son ana kadar hiçbir şekilde rakam telaffuz etmeme yönünde ilke kararı aldığı öğrenildi. Bununla birlikte Türk İş cephesinde 8.000 liranın üzerindeki bir rakam için güç toplanıyor. Sözcüye konuşan bir sendika başkanı, aylardır öyle rakamlar uçuşuyor ki, işçi 8.000 lirayı aldı cebine koydu. Şimdi bunun üzerine ne alınabilir diye bekliyor, dedi. İşveren cephesinde de somut rakam dile getirilmemekle birlikte, enflasyon, 10 puan gibi bir orana sıcak bakılıyor. İşçi ve işverenin çantasında bunlar var. Yüksek enflasyon nedeniyle bu yıl iki defa zam yapılmak zorunda kalınan asgari ücretin bu ilk gayri resmi toplantısında tarafların çantasında bir dizi pazarlık malzemesi bulunuyor. İşçi tarafı yüksek enflasyon, ağır geçim şartları ve yaklaşan seçimi en önemli pazarlık gücü olarak çantasında bulunduruyor. İşveren tarafı ise yüksek zammın yol açacağı işten çıkarmalar, kayıt dışı istihdam ve çarşı pazara yansıyacak yeni zam dalgası risklerini çantasında hazır tutuyor. İktidar, her iki çantayı tartıp nihai karara yön verecek.
Dinlediğiniz için teşekkürler. Kanalımıza abone olarak bize destek olabilirsiniz. Kanalımızda dinlemek istediğiniz yazarları yorumlar kısmına yazabilirsiniz.